Efendim, bu güzel akşamda beraber olmak çok güzeldi. Geceyle ilgili ve Film-San'la ilgili duygu ve düşünceleriniz.
Tabii. Film-San kocaman bir aile. Bu mübarek günlerde de hepimiz bir araya geldik. Bu maneviyatı birlikte paylaştık. Film-San olarak biliyorsunuz köklü bir vakıfız. Zaten yıllardır Kıvanç Terzioğlu'yla birçok etkinliklere ve aktivitelere imza attık. İnşallah bundan sonra da farklı projelerimiz var, farklı etkinliklerimiz. Ben hem aynı zamanda fotoğraf sanatçısıyım. Film-San Vakfı olarak böyle anlamlı bir fotoğraf yarışması da düzenlemeyi düşünüyoruz. İnşallah sanat camiasıyla ve sevdiklerimizle ve sizlerle bir araya geleceğiz tekrar tekrar.
Yeni yönetiminiz hayırlı uğurlu olsun. Genelde böyle kadının gücü yansımış bu arada.
Evet, çok teşekkür ederiz. Evet, Engin abi zaten bizim her zaman abimiz, büyüğümüz. Ona hem yardımcı olmak hem de bir kadın gücünü ortaya çıkarıp daha güzel şeyler, sanata dair daha iyi şeyler yapabilmek dileğiyle diyorum. Çok teşekkür ederim.
Ramazan'la ilgili, bayramla ilgili de mesajınızı alalım.
Biz Ramazan'da tatile gitmeyeceğiz mesela. Biz bayramlarımızı gezeceğiz. Ramazan zaten yani biz hep o bizim yanımızda, Rabbimiz bizim yanımızda, biz de onunlayız. Ama bu özel günde de ona tabii ki dualarımızı, sevgimizi, dinimizi gereği şekilde de yad ediyoruz diyelim.
Çok teşekkürler. Şimdiden iyi bayramlar. Bir de yönetiminize de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel işlerde birlikte olalım. Sizleri daha çok görelim.
Çok sağ olun, saygılar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Film-San Vakfı'nın iftarına hoş geldiniz. Geçenlerde olağan genel kurul toplantısı yapıldı ve olağan genel kurul toplantısında tekrar Engin Çağlar başkan seçildi. Ona bir kocaman alkış almak istiyorum. Yönetim kurulu üyelerimizi de takdim etmek istiyorum. Başkan yardımcısı Meral Konrat, Başkan yardımcısı Neslihan Akça, Yönetim kurulu üyemiz Duygu Deneyici, yine yönetim kurulu denetmen üyemiz Derya Özgören, kurucu şeref üyelerimiz Arzu Yetiş Kocatepe, kurucu üyelerimizden Mert Kocatepe, Bülent Yetiş ve Ayşe Mine. Ayşe Hanım, sizi de böyle alalım.
Ve Engin abiyi sizlerle baş başa bırakıyorum.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. 1974'ten beri var olan bir vakfın başındayız biz şu anda. Ben o günden beri üyesiyim. Bu son dönemde de bütün yapılan seçimlerde başkanlığı bana lütfettiler. Üçüncü dönem başkanlığım geçen hafta yapılan seçimlerde. Ben tabii keyifli de çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bütün yönetimde hanımlar var. Her görevi hanımların iyi yaptığını düşündüğüm için onları aldım yönetime. Onlarla çalışmak büyük keyif. Film-San Vakfı olarak tek vakıfız biz. Dernekler, birlikler, kulüpler gibi birçok teşekkül var sinemayla ilgili, müzikle ilgili. Ama vakıf olmak başka bir şey. Vakıfın şartları ağır, bayağı Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlıyız. Onlar bizi kontrol ediyor. Oradan Ankara'da Vakıflar Umum Müdürlüğü var daha yukarıda. Onların da üstünde vakıflar direkt Tayyip Erdoğan'a bağlı. Ondan da benim aram fena gitmiyor. Kontrol ediyorlar tabii çok sıkı ama bizde bir sıkıntı yok. Benim olduğum yerde pek sıkıntı olmaz. Onun için bak vakıf üyelerinin birçok işlerini organize ediyor. Bu müziğin işini halledemiyoruz galiba. Zeki Müren'le benim de dostluğum vardı ama şimdi
O sesi biz almıyoruz efendim. O sesi almıyoruz biz.
O sesi almaz, evet.
birçok projemiz var. Şimdi en yakın 2 aya kadar Frankfurt Film Festivali'ni organize edeceğiz. Aşağı yukarı 20-25 hastaneyle üyelerimizin ihtiyaçlarını gideriyoruz. Onların organizesini yaptım. Bir de yurt dışına giderken bizden götürdükleri evrakla kolay vize alıyorlar. Bir takım işte çalışmalarımız var. Bir de böyle güzel akşamlarda sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Arkadaşlarım da ben hepinize hoş geldiniz.
Efendim, konuşayım mı?
Evet, buyurun.
Ben de bu yıl Film-San Vakfı'nın başkan yardımcısı oldum. Engin Çağlar'la birlikte inanıyorum ki çok güzel işlere imza atacağız. Daha şimdiden birçok proje zaten elimizde. İnşallah onlar oldukça yavaş yavaş hepsini duyurmaya başlayacağız. Ben çok fazla meşgul etmek istemiyorum çünkü çok güzel bir iftar yemeğimiz var. Mekana da çok teşekkür ederiz. Ve herkese afiyet olsun diyorum. Çok çok teşekkür ederiz.
Film-San bizim hakikaten çok büyük bir sanat ailesi. Ve birlikte Film-San büyük bir sanat ailesi. Birlikte bu ailede olmaktan mutluyuz. Ben de başkan yardımcısı olarak bu görevi paylaşmaktan ve Engin Çağlar'la birlikte çalışmaktan mutluyum. Ve sevgili Kıvanç'la. Evet, yeni projelerde, yeni etkinliklerde Film-San olarak sizlerle tekrar bir araya geleceğiz. Teşekkür ediyorum. Ayşe.
Çekelim
Değerli başkanımızla bir dönem daha ve bir dönem daha, bundan sonra da başkanımızı <laughs> hep görmek istiyoruz. Film-San Vakfı'na bugüne kadar yakışan bir başkan. Sıcakkanlılığıyla bizleri hep mutlu etti. Bundan sonra da Sayın Başkanım sizi hep görmek istiyoruz. Bu kadar.
Mahmut Bey. Mahmut Bey al. Mahmut Bey.
Mahmut abi.
Mekanın sahibine bir alkış.
Mahmut abi. Mahmut abi seni ortaya alalım. Mahmut abi ortaya alalım. Mahmut abi. Ha.
Mahmut abi buradayız. Evet Mahmut abi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buyurun. Kıvanç.
Evet Mahmut abi karşıdayız. Evet buradayız Mahmut abi.
Kıvanç.
Evet abi. Evet.
Hazır.
Bak abi herkes. Ataköy Garden grubu.